Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FNAF bir oynayacağız. Ve altıncı geceye kadar oynadıktan sonra FNAF'ı bilenler bilir. Zorluk şeyi seviyesi açılır. Ben de bugün ne yapmaya karar verdim? Abi benim yapmaya karar verdiğim şey bu. Foxy yirmi yapacağım. Foxy yirmi yapacağım. Bu zorlukta Foxy yirmi, Freddy'yi on, on bir yapacağım. Ve böyle bakalım nasıl olacak. Bonnie'de üç. Yani bakalım nasıl olacak. Freddy'yi on arttırdım. Foxy'yi yirmi arttırdım. Umarım yani şey olmaz. Ne? Bonnie nerede? Bonnie nerede la? Ar Arka Arkadaşlar Foxy'ye bak. Bon Bon Yuhla Bonnie üç yaptık seni. dokuz değil. En son Bonnie oynarken dokuz yaptığımda böyle olduydu. En son bunu böyle yaptığımda dokuz böyle olduydu. Mükemmel. Bonnie. Çok güzel Bonnie ya. Ben Foxy'den korkuyorum. Aha. Foxy kardeş kendisini göstermeye başladı gibi. He? Foxy kardeş kendisini göstermeye başladı. Birinci dakika. Dakika bir gol bir yani. Allah kahretsin Bonnie. Ne zaman gideceğim? Git Bonnie. Bonnie. Bonnie'nin bir resmine bakarsa gördüğünüz gibi ağzı şeyi falan. Bonnie böyle arkadaşlar. Ay. Peki Foxy? <laughs> Fox Foxy yerinden çıkmış ama. Bonnie ne zaman gideceksin? Mükemmel. Allah'ım yarabbim. Sol kapı iki dakika. Video göre iki dakika, bana göre yüz dakika. Açık kapalı durdu kapı. Yani enerji o kadar fazla götürdü ki Bonnie'den de olsun, şeyden de olsun, Foxy'den de olsun, her şeyden.
Freddy yaptık. Freddy de pişmiyor. Freddy kankam. Oh arkada çocuk yese. Çocuk ye Freddy kankam ya. Aa, Bonnie yerine görmüş. Bizim, bizim şey kanka. Foxy kanka. Tek kanka. Gelmiyor hala. Arkadaşlar ölürsem video biter bu arada. Challenge da bu yani. Ölürsem video biter bu zorlukta. Foxy'nin zorluğu biraz kolay oldu ama. Bir dahaki videoda ise hepsini yirmi yapınca ne oluyor acaba diye merak ediyorum. Hepsini yirmi yapacağım diye bir dahaki videoda. Bir dahaki daha bir dahaki. Bakacağız. Bir, bir ara FNAF çekeceğim. Bir ara FNAF çektiğimde hepsini yirmi yapıp öyle gireceğim oyuna ve ölürsem video biter yapacağız. üç dakika olmuş arkadaşlar video. Bence bir dahaki videoda da FNAF çekeyim ben. Hepsini de yirmi yapayım arkadaşlar. Ya bu olmuyor, olmadı zaten, bunu saymayın. Bu videoyu ben şimdi yükleyeceğim arkadaşlar ama yani Foxy de gelmiyor, Freddy de gelmiyor. Hepsini yirmi yapıp deneyeceğim bir dahaki video. Kendinize iyi bakın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Diyecektim de video biterse çalın. Foxy de yok. Bonnie nerede? Bonnie burada. Hadi Bonnie ile kendimizi öldürelim. Öyle bitirelim arkadaşlar videoyu. Hadi Bonnie gel. Gel bak. O kadar kafayı şey diyor. Öldüreceğim. Öldüreceğim sana kendimi. Bonnie. Bonnie. Geliyor mu? Bonnie. Bonnie. Bonnie hadi ama video beş dakika oluyor. Bonnie. Foxy'ye bir bakın. Bonnie. Gelmiş. Tamam burada. Evet arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir yani. Hadi ama Bonnie. Evet arkadaşlar, bir dahaki video dediğim gibi hala kapatabiliyor. Bir dahaki video dediğim gibi şey. Bir dahaki video dediğim gibi arkadaşlar şey şey yapacağız. Bir dahaki video yirmi yirmi yapacağız. Bonnie bizi bir öldürsün. Öldürdü. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yani umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Sağlıcakla kalın.